Bilmez miyim bilmediğimi ne çok? Bunu yürürken konuşalım biraz içre. Yürümek oturmaktan evladır hem. Susmak konuşmaktan daha zengin. Dünya bir gölge ışıktan vareste. İnsan yakının içindedir, görmez miyim? Biraz sen, biraz ben, yolun ortası. Adımlar atalım, sayılmasın ne çıkar? Duruyoruz dünyada, kafesleri aşalım. Bunu yürürken konuşalım, olmaz mı? Tutunarak yürümek çocuk ve insan işi. Uyanmak, uyumaktan daha derin. Hissetmek, görmekten mi tesirli? Bunu yürürken konuşalım, olmaz mı? Toprak neden yanmaz bilir misin? Harlanır da alevler yerin altında. Su yanar, demir yanar, hele ki gönül. Bunu yürürken konuşalım, olmaz mı? 41 kere denedin, yine dene. Kül toprağa karışsın ne çıkar? Yağmur yağar, karınca ıslanır. Bunu yürürken konuşalım, olmaz mı? İçten içe okunur gönlün kitabesi. Damarsız akışlar derin ve uğrak. Kabukları özden, insanı sözden. Bunu yürürken konuşalım, olmaz mı? Yürümek vakti giyinmek midir? Bunu dursak da susalım olmaz mı? Eylemek yanılmaktan evladır hem. Sarılmak bakmalardan daha içten. Dünya bir an, geçmelerden visale. İnsan yakının içindedir, bilmez miyim?